Arabanın anahtarı ve yumurta. Ha? Eyvah, gitti anahtar. Örümcek adam anahtarı aldı. Anahtarı ver. Ana, örümceği yolladı. Örümcek adam örümceğini bıraktı. Sırf takip etmeyeyim diye. Aa, buldum. Bak örümcek, sana dev yumurta. Görüyor musun bu yumurtayı? Bunu sana vermemi ister misin? Tamam ama önümden çekileceksin. Tamam, anlaştık. Aferin sana örümcek. Örümcek adam, bekle yakalayacağım seni. Hadi bakalım. Aa, burada. Demek arabaya bineceksin. O anahtarı senden alacağım örümcek adam. Ama nasıl alacağım ya? Örümcekten kurtulduk ama bundan nasıl alacağız? Ne yapmaya çalışıyor bu? Yoksa arabaya mı binecek? Aa, arabayı kaçıracak. Arabayı çalıştırabilir mi acaba? Aa, kapıyı açtı. Aa, öbür tarafa geçti. Bagajı mı açacak? Arkada duruyor. Aa, şoför kapısına gitti. Kapıyı açtı. İçine mi binecek ya bu? Aa, içine biniyor. O arabaya bindi. Ne yapıyor bu ya? Ben bu anahtarı bundan nasıl alacağım? Aa, gidiyor. Anahtarı almam lazım. O arabayı çıkardı. Yetişmem lazım. Hadi bakalım Nisa, bas gaza. Hey, dur bekle. Nereye gitti bu ya? Bu tarafa gelmişti. Oo, araba izleri bu tarafa doğru gidiyor.
Araba izi burada bitti. Buralarda bir yerde olmalı. Neredesin örümcek adam? Nereye götürdün arabayı? Şu tarafta olmalı. Aa! Buradan sonra bisikletle gidemem. Bisiklet şuraya bırakayım. Heh, burada dursun. Hadi şu örümcek adam bulalım. Neredesin örümcek adam? Ver şu arabanın anahtarını. Aa, bu taraftan ses geliyor. Aa, bir tane daha dev örümcek. Demek ki örümcek adama yaklaştım. Devam edeyim. Aa, arabayı gördüm. E, örümcek adam nerede? İçinde yok. Fırsat bu fırsat. Koşayım da arabanın anahtarını alayım. Allah Allah, burada yok. Burada da yok. Arabanın anahtarı üstünde mi? Aa, anahtar koltuğun üstünde. Aldım anahtarı. Aa, örümcek adam ağaçtaymış. Saklanayım bari. Beni burada görmez. Bundan nasıl kurtulacağım ben ya? Ne tarafa gitti o? O arkada. Eğilim görmez. Aa, bu tarafa geldi. Git şuradan örümcek adam. O arabanın önüne geçti. İnşallah arabaya binmez. O kapıyı açtı. Anahtarın olmadığını fark etti. Bisikletim de uzakta ya. Neyse arabanın bagajına koyarım. Hadi ya biraz uzaklaş. O arabanın önünde. Hadi git şuradan, git şuradan, git şuradan. Nerede bu ya?
Aa, bir yumurta daha buldum. Bununla onun dikkatini dağıtabilirim. Evet, bunu uzağa fırlatalım. Hadi Nisa, başlıyoruz. Önce nerede bir bakalım. Orada. O zaman o tarafa doğru fırlatalım. Hadi başlıyoruz. Daha uçuyor ya. Yumurtaya bak. Aa, düştü. Aa, dikkatini çekti. Yumurtaya gidiyor. Gidiyor. Hadi biraz daha uzaklaşsın. Şundan kurtulmuş olayım. Hah, tam zaman. Bisikletimi de alayım gideyim şuradan. Arabanın bagajına koyayım. Örümcek adam gelmeden arabaya koyup hemen gideyim. Biraz acele etsek iyi olur. Oh be, sonunda bisikleti bagaja koydum. Aa, örümcek adam bu tarafa doğru geliyor. Artık gitsem iyi olur. Vay!
Wow. Nisa saklan.
Abla nereden çıktı o?
Slime'ım dökülüyor.
Yo, benim oyun parçaları da döküldü.
Nisa ne yapacağız?
Abla bu tarafa doğru geliyor. Abla slime'ı döktün.
Nisa.
Abla Wednesday geliyor, onu bırak.
Nisa ne yapacağız?
Ablayı bir yere saklanmamız lazım.
Nisa arabaya koş. Nisa gel gel.
Abla gördün mü bizi?
Bilmiyorum Nisa.
Abla eline ne yapmışsın?
Nisa Wednesday geldi. Bırak slime'ı.
Abla bu Wednesday slime'ı çünkü rengi de benziyor.
Ne Nisa bunun için mi geldi?
Eyvah abla, ne yapacağız? Hepsini de batırdın.
Nisa koş arabaya.
Koş koş.
Tamam.
Abla koş peşimize.
Tamam.
Abla gidiyor, aç kapıyı. Ya.
Bin bin. Ya ellerimin haline bak ya.
Benim malzemelerim eksildi mi?
Annem çok kızacak.
Abla bırak onu şimdi. Wednesday nerede?
Nisa nerede o görebiliyor musun?
Abla arkada geliyor.
Nisa bir fikrin var mı?
Abla yok, düşünüyorum.
Nisa ya neden bu peşimizde?
Abla elindeki slime yüzünden bir de hepsini de batırdın.
Nisa yarısı gitti slime'ın. Baksana.
Abla şunu değil. Abla aklıma bir fikir geldi.
Nisa ne geldi?
Abla slime yerine benim bu oyunu vereceğiz. Abla nerede görebiliyor musun?
Nisa senin tarafa geliyor.
Tamam ben buradan vereceğim.
Nisa geldi tam zamanı şimdi.
Tamam abla. Hemen atıp içeri girmeliyim. Bir, iki, üç. Abla attım.
Nisa inşallah işe yarar. Nisa aldım mı bir baksana.
Abla oyunun yanında.
Ne yapıyor?
Bilmiyorum, alacak gibi.
Hadi al şunu Wednesday, al şunu.
Abla oyunun yanında alacak gibi. Hadi al şunu Wednesday, al şunu.
Nisa gitti mi?
Abla alacak. Abla almadı, arabanın önüne geçti.
Nisa ne yapacağız?
Abla burada kaldık ya.
Wednesday'den kurtulmamız lazım.
Abla aklıma bir şey geldi.
Nisa ne geldi?
Slime kutusunun kapağını kapat.
Ee?
Kapağı kapalıyken eksildiğini anlamaz.
Aa Nisa doğru söylüyorsun. Bir, iki, üç. Başlayalım hadi. İnşallah eksildiğini anlamaz.
Hadi abla bırak şunu. Hadi abla.
Nisa attım el.
İnşallah alır abla.
Nisa eksildiğini anlaması kurtulduk.
Kapı kapalı, nereden anlayacak?
Açıp bakarsa.
Doğru ya abla, bir de o var. Abla aldı mı baksana.
Tamam bakıyorum. Nisa alıyor gibi alacak.
Hadi al Wednesday git.
Nisa anlamadı, alacak.
Oh be, kurtulacağız gibi.
Nisa almadı, ön tarafa geçiyor.
Abla şoför kapısına geldi.
Nisa arabaya biner mi?
Abla sanmıyorum ya, arabaya neden binsin?
Nisa kapıyı açtı.
Abla biner mi ya bu?
Bilmiyorum, Nisa binecek gibi duruyor.
Ee, kapıyı açtı bekliyor.
Nisa şu arabanın anahtarını üstünden al.
Tamam. Aldım abla.
Nisa harikasın. Şimdi arabaya götüremez.
Abla nereye bakıyor bu? Arabanın içine bakıyor.
Nisa anahtarı arıyor.
İyi ki anahtarı almışız abla.
Nisa anahtarı da aldık. Benim bu kapıdan yavaş yavaş çıkalım.
Zaten arabayı götüremez. Anahtar bizde. Abla geliyor, çık. Abla arabaya biniyor.
Arabayı nereye götürecek? Ya anahtar bizde.
Yani.
Aa Nisa arabaya bindi bu.
Bilsin götüremez ki. Buna anahtar derler.
Ee, Nisa bu arabaya oturdu.
Otursun ya, ne olacak, anahtar bende, süremez ki.
Nisa bu arabayı çalıştırdı.
Nasıl ya? Ee bu anahtar değil mi? Hareket ettiremez ki ya.
Yani anahtar bizde.
Abla araba mı gidiyor, bana mı öyle geliyor?
Nisa bu araba gidiyor.
Nasıl gidiyor ya?
Nisa araba gidiyor.
Eyvah abla koş, araba gidiyor.
Koş.
Mia hadi koş arkamdan. Mia beni duyuyor musun? Hadi hadi zıpla, yakalanacağız.
Mia hadi sene ya, çabuk ol. Allah'ım yakalanacağız ya. Ya hadi sene. Allah'ım uyudu ya. Ya. Ya bari koş da zıpla öyle uyuyor. Allah Allah. Ya kedi. Mia. Mia, Mia, Mia. Hey dur, binme asansöre. Eyvah, kapısı kapanmış. Yanında biri vardı. Ee, kedi nerede? Yanında birisi vardı. Bekle kedi, kurtarmaya geliyorum. Aa, Mia orada. Aa, Mia'nın sesi bu taraftan geliyor. Aa, araba orada. Mia nerede? Mia'yı nasıl kurtaracağım ben? Aa, Mia orada. Yanındaki kim ya? Aa, karton ket. Bekle Mia, kurtaracağım seni. Ama nasıl kurtaracağım ya? Aa! Bu çanta ne ya? İçinde ne var? Bakalım burada ne var? Aa, dev şeker. Bu işime yarar. Aa, burada bir tane daha dev şeker var. Bu da işime yarar. Aa, burada da dev artım şeker var. Bu da işime yarar. Aa, çikolata buldum. Bunu da yerim. Burada da slime var. Hmm. Bunların hepsi işime yarayacak. Şimdi geri doldurayım. Bekle Mia, kurtaracağım seni. Hah, hazırız. Şimdi kedi kurtaralım. Aa, dikkati dağılsın. Başlayalım. Hadi uzaklaş, uzaklaş.
Bekle kedicik, kurtaracağım seni. Hah, tam zamanı, başlayalım. Devam devam. Ee, görmedi mi bu? Aa, şekerler doğru geliyor. Galiba işe yarayacak. Aa, geldi. Aa, slime aldı. Aa, dev şekeri aldı. Aa, diğer şekeri de aldı. Tam zamanı arkası dönüp kediye koşayım. Aa, Mia gördüm seni. Mia bekle, kurtaracağım seni. Mia bekle, geliyorum. Heh, tam zamanı. Geldim Mia. Aa Mia, senin tasman yok. Burada bir sürü vahşi hayvan var. Sana tasma takmam lazım. Heh, tasmayı buldum. Hadi gel takın. Mia gel yanıma. Hadi gel bakalım, gidiyoruz, çabuk gelecek. Gel kucağıma. Oh be, görmedi bizi. Mia çabuk, arabanın arkasında geliyor. Aa mama. Bak Mia, bende mama var. Hadi ye bakalım. Geliyor mu bakayım? Yok gelmiyor, hadi ye. Hadi Mia, acıkmışsındır, ye şunu. Gelmiyor gelmiyor, ben bakıyorum, ye. Mia gitme o tarafa, bizi görecek. Şunu ye çabuk, gideceğiz. Mia arabanın yanında. Hadi Mia, arabaya kaçalım. Koş Mia koş.